Merhaba arkadaşlar. Temsilciler videomuzla devam ediyoruz. Sıradaki sanatçımız ise Mehmet Fuat Köprülü arkadaşlar. Özellikle edebiyat fakültelerinde, edebiyat bölümlerinde okuyanların çok iyi bildiği bir sanatçıdayız. Fuat Köprülü, 23 yaşında profesör olan, Türk Edebiyatı tarihi alanında araştırmalar yapmış, Ordinarius Profesör unvanını alan bir kişiden bahsediyoruz. Sanat hayatına Fecr-i Ati'de başlıyor. Sonrasında Ziya Gökalp'ten etkilenip edebiyat tarihi çalışmalarını Gökalp'in Türkçülük anlayışı ışığında sürdürüyor. Fuat Köprülü'yü arkadaşlar romanda, hikayede ya da şiirde almıyorsunuz. Bakın Ziya Gökalp'ten itibaren biz bu akımı düşünce yönleriyle etkileyenlere geçtik artık. Fuat Köprülü de bunlardan bir tanesi. Çalışmalarını özellikle edebiyat tarihi alanında çalışmaları çok meşhurdur. Bu anlamda düşünür olarak karşımıza çıkacak. Milli edebiyat akımını düşünür kimliğiyle etkileyen kişiler bunlar. Batılı anlamda ilk edebiyat tarihçimiz halk edebiyatı ve divan edebiyatı alanında incelemeler yapmıştır. Pek çok halk ve divan şairini edebiyatımıza tanıtmıştır. Türk edebiyatı tarihini sınıflandırır ve bir metoda göre tanıtır. Makale, inceleme, edebiyat tarihi gibi çeşitli türlerde 1500'ü aşan eserler bırakır bize. Eserlerine baktığımız zaman tabii ki hepsini burada yazmam mümkün değil. Sadece size karşınıza gelebilecek eserleri burada sayacağım. Türk Edebiyatı Tarihi. Türk Edebiyatı'nda ilk mutasavvıflar ki en fazla sorulan eseridir. Türk Saz Şairleri, Divan Edebiyatı Antolojisi, Türk Dili ve Edebiyatı hakkında araştırmalar, Türkiye Tarihi ve Azeri Edebiyatı Tarihi onun en önemli eserlerinden bir tanesidir arkadaşlar. Özellikle dediğim gibi şu eseri daha fazlaca soruluyor Türk saz şairleriyle birlikte. Fuat Köprülü'den sonra ise Hamdullah Suphi Tanrıöver'e bakalım arkadaşlar. Özellikle önce Fecr-i Ati'de yer aldığını hemen belirtelim. Sonrasında Milli Edebiyat akımına, Milli Edebiyat topluluğuna katılıyor. Türkçülük ve Milli Edebiyat akımlarına büyük katkıları olan bir kişiden bahsedeceğiz. Arkadaşlar Hamdullah Suphi Tanrıöver hitabet ve nutuklarıyla tanınan bir sanatçı. Kurtuluş Savaşı sırasında halkı aydınlatmak için gönderildiği yerlerde hitabetinin etkili örnekleri olan çalışmalar yapmış. Dolayısıyla onun bu hitapları konuşamadım çok pardon. Hitabet sanatında gösterdiği o büyük başarılarla birlikte milli hatip olarak tanıdığımız bir kişi haline gelmiş. Kurtuluş Savaşı döneminde Atatürk'ün yakınında bulunmuş ve ilk Milli Eğitim Bakanımız olmuştur Hamdullah Suphi Tanrıöver. Aynı zamanda Mehmet Akif'in İstiklal Marşı yarışmasına katılmasını sağlar ve İstiklal Marşı'nın kabulünden sonra, dikkat edin, mecliste İstiklal Marşı'nı okuyan ilk kişi Hamdullah Suphi Tanrıöver'dir arkadaşlar.
Onun söylev türündeki en önemli eseri Dağ Yolu'dur. Makalesi vardır bir de Güne Bakan arkadaşlar. İki tane eseri var ama dediğim gibi özellikle hitabet sanatındaki o gücünü bilmeniz gerekiyor. Milli hatip özelliğini bilmeniz gerekiyor. Şu kısımda karşınıza belki bilgi sorularında gelebilir. Bunlara dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Evet, gelelim Falih Rıfkı Atay'a. Atatürk'ün yakın çevresinde yer alan bir sanatçı, bu yüzden Atatürk'ü iyi tanıtmaya çalışan bir yazar. Hakimiyeti Milliye, Milliyet, Ulus gazetelerinde Atatürk'ün ilke ve inkılaplarını savunur, hatıralarını yayımlar. Milli edebiyatla ve Cumhuriyet edebiyatına anıları ve gezi yazılarıyla katkıda bulunur. KPSS'de bile sorulmuş bir sanatçıdır Falih Rıfkı Atay arkadaşlar. Zeytin Dağı ve Ateş ve Güneş'te Birinci Dünya Savaşı anılarını anlatır. Bu anlamda hani sadece edebiyat anlamında düşünmeyin. Tarihte bile arkadaşlar soru getiren bir yazardır Falih Rıfkı. Az önce de dediğim gibi KPSS'de bile tarih alanında sorusu sorulmuştu. Çankaya'da ise Atatürk'ü doğumundan ölümüne kadar bir bütün olarak ele alır. Babanız Atatürk'te çocuklara Atatürk sevgisini vermeye çalışır. Gezi yazısı ve anı yazıları çok önemli. Deniz Aşırı, Yeni Rusya, Bizim Akdeniz, Times Kıyıları, Tuna Kıyıları, Hint, Yolcu Defteri. Bakın şu Bizim Akdeniz, Deniz Aşırı, Times Kıyıları, Tuna Kıyıları onun en fazla sorulan gezi yazıları. Anıları, çıkmış soru Zeytin Dağı, Çankaya, Ateş ve Güneş, Atatürk'ün bana anlattıkları, Babanız Atatürk. Eski Saat adlı bir fıkrası, Başveren Kitapçı adında bir incelemesi, bir de Roman adlı romanı var. Çok uğraşmamış, adına roman demiş arkadaşlar. Ruşen Eşref Ünaydın'dayız. Milli Edebiyat döneminin gazetecisidir. Mülakatlarıyla ve röportajlarıyla, yazı dizileriyle tanınır. Yeni mecmuada yayınladığı Anafartalar Kumandanı Mustafa Kemal ile Mülakat adlı mülakatıyla ünlenir. Atatürk'ü tanıtan aslında ilk sanatçı diyebiliriz arkadaşlar. Divan, Tanzimat ve Servet-i Fünun Edebiyatı ile Milli Edebiyat hakkında 18 sanatçıyla görüşmeler yapar. Onlara bu dönemle ilgili sorular sorar. Bu görüşmelerini Diyorlar Ki adlı eseriyle yayımlar. Görüyorsunuz mülakat sanatçısı olarak karşınıza gelecek. Diyorlar ki Anafartalar Kumandanı Mustafa Kemal ile mülakat, Çanakkale'de savaşanlar dediler ki. Bakın hep birilerinin sözleri yer alıyor değil mi? Mülakat buradan aklınıza gelsin. Mensur şiir zaten edebiyatımızda çok fazla örneğinin olduğu bir şiir değildi. Halit Ziya vardı, Mehmet Rauf vardı, Yakup Kadri'nin mensur şiirleri vardı. Milli Edebiyat döneminde ise Ruşen Eşref Ünaydın, Damla Damla ve Boğaziçi Yakından'la bu şeyin, türün örneğini verecek bizlere.
Devam edelim diğer sanatçılarımızla arkadaşlar. Rıza Tevfik Bölükbaşı'ndayız. Mehmet Emin Yurdakul etkisiyle heceye yönelmiş ve Milli Edebiyat Hareketi'ne katılmıştır. Servet-i Fünuncuların çağdaşıdır ancak onlara hiçbir zaman katılmamış. Tanzimat'tan sonra gelen şairler arasında heceyi en iyi kullanan şair olarak bilinmiştir. Halk şiirinin özellikle tekke şiirinin etkisiyle koşma ve nefesler yazar. Karacaoğlan ve Dertli'den etkilenir. Mizahi şiirleri ve taşlamaları da vardır ama Rıza Tevfik en fazla felsefeye merakıyla bilinecek. Feylesofya'da Filozof Rıza olarak tanınır. Liselere felsefe dersini getiren adam desem birçoğunuz hakkında hiç iyi şeyler <laughs> söylemeyeceksiniz. Ama felsefeye çok fazla önem vermiş ve liselerde bugün okutuluyorsa Rıza Tevfik Bölükbaşı'nın sayesinde. Serabı Ömrüm adlı bir tane şiir kitabı var. En fazla sorulan eseridir zaten. Tek eseri arkadaşlar. Yani şiir alanında tek eseri, yoksa felsefe alanında eserleri var. Ebubekir Hazım Tepeyran'dayız. Nabizade Nazım'ın o köy romanı geleneğinin ilk örneğini vermesi bizim için önemliydi. Ebubekir Hazım Tepeyran'da ikinci gerçekçi köy romanı olan Küçük Paşa ile bileceksiniz arkadaşlar. Konusu Orta Anadolu'da bir köyde geçen bu roman, Nabizade Nazım'ın Karabibik romanından sonra köyü ve köylüyü Türk yazınına sokan ikinci roman. Böylece ikinci Meşrutiyet dönemiyle romancılığımız Anadolu'ya gerçekçi bir bakışla açılmış oluyor. Yazar romanda köylü bir kadınla oğlunun hayat hikayesini anlatıyor. Hikayelerinde de Servet-i Fünun etkisini görüyoruz. Romanı Küçük Paşa dediğimiz gibi ikinci olarak gerçekçi köy romanı. Hikayesi Eski Şeyler, anı, zalimane bir idam hükmü, belgelerle Kurtuluş Savaşı anıları. Oktay Akbal'ı göreceğiz arkadaşlar. Sizinle Cumhuriyet döneminde Oktay Akbal'ın dedesi olarak karşınıza çıkacak. Bu da magazinsel bir bilgiydi benden sizlere. Devam edelim. Evet, Ahmet Hikmet Müftüoğlu'ndayız. Servet-i Fünun döneminde özellikle İkdam ve Servet-i Fünun dergisinde yazdığı öykü ve düz yazılarını 1901'de Haristan ve Gülistan adlı yapıtlarında toplar. Bakın ismi bile Türkçe değil, değil mi? Haristan ve Gülistan'da Servet-i Fünun etkisiyle yazdığı yazılar var. Sonraları Milli Edebiyat akımına bağlı olarak yazdığı öykülerini Çağlayanlar adlı yapıtta topluyor. Özellikle asıl ünü Orta Asya'da Orhun yazıtlarını okumaya çalışan bir grubun anlatıldığı bir tarihi roman özelliği gösteren Gönül Hanım adlı yapıtıyla ün kazanmıştır. Gönül Hanım orada tabii ki 3 kişiden bir tanesi Gönül'dür. Burada biz romanın isminin Gönül Hanım olmasının tek sebebi kahramanlardan bir tanesinin adının Gönül olması değil. Milliyetçiliğin, Türklük Türklüğe bağlılığın bir gönül işi olduğunu da belirtmek için Gönül Hanım ismini vermiştir kitabına Ahmet Hikmet Müftüoğlu. Eserleri de burada zaten söyledik. Romanı Gönül Hanım, öyküleri ise Haristan ve Gülistan Çağlayanlar olarak karşınıza çıkacak. Şüküfe Nihal Başar ilk önce Tevfik Fikret'in etkisiyle aruz ölçüsüyle, sonraları ise Milli Edebiyat akımına uygun olarak hece ölçüsüyle şiirler yazmıştır. Şiirlerine lirizm ve kadınsı bir içtenlik egemendir. Milli Uyanış Hareketi içinde de yer almış. Fatih mitinginde etkileyici konuşmalar yapmıştır. Şiirleri Yıldızlar ve Gölgeler, Hazan Rüzgarları, Gayya, Cehennem Kuyusu demektir, bu çok sorulur. Su, Sıla Yolları, Sabah Kuşları. Romanları ise Renksiz Istırap, Çöl Güneşi, Yakut Kayalar, Domaniç Dağları'nın Yolcusu, Çölde Sabah Oluyor olarak karşınıza gelecek. Halide Nusret Zorlutuna yine dönemin diğer sanatçılarından bir tanesi. Şiir yazmaya mütareke yıllarında başlamış, Kurtuluş Savaşı'nın etkisi ve heyecanıyla Milli Edebiyat'a katılmıştır. Bir öğretmendir kendisi de zaten. Milli Edebiyat akımı içerisinde değerlendiren şiirlerinde geleneksel ölçü ve anlayışa bağlı kalmıştır. Eserleri de buradadır arkadaşlar. Ellerim Bomboş, Geceden Taşan Dertler, Yayla Türküsü, Yurdumun Dört Bucağı, Küller Sisler romanı, Beyaz Selvi, Büyük Anne, Aydınlık Kapıda öyküleri olarak karşınıza gelecek. Dönemin taşlama ustasına gelelim, hiciv ustasına gelelim. Neyzen Tevfik'teyiz. Ney çaldığı için, müzikle uğraştığı için ismine Neyzen Tevfik denilmiş arkadaşlar. Esas ismi Tevfik Kolaylı'dır. 20. yüzyılın önde gelen hiciv şairlerinden, sözünü sakınmaz, beğenmediği kişileri hicveder. Musikiyle içli dışlı olmasına rağmen hicivleri zaman zaman kabalaşan bir nitelik gösterir. Hicivlerinde sosyal yergi her zaman kendini hissettirir. Bakın Azab-ı Mukaddes ve Hiç adlı eserleri mevcuttur. Evet, bu videomuzda da bu sanatçıları gördük. Bir sonraki videomuzda yine Milli Edebiyat temsilcilerini görmeye devam edeceksiniz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.